İyi biliyoruz ki Milli Görüş davasının kurucusu, banisi ve hala bizim gönlümüzde yaşayan lideri olmaya da devam ediyor Erbakan hocamız. Bu açıdan onu dediğimiz gibi dört vasfıyla anmak bana göre doğru olur. Yani devlet adamı, siyaset adamı vasfıyla, fikir adamı vasfıyla, siyaset adamı ve ilim adamı vasfıyla. Biliyorsunuz siyasete giriş mücadelesi aslında onun siyasete girme gerektiği şeyinden doğdu, zaruretinden doğdu. İlk üniversite yıllarında makine bölümünden mezun olduktan sonra biliyorsunuz Almanya'ya yüksek lisans için gidiyor. Türkiye'de yaptığı bir çalışmanın Alman Deutz fabrikasının profesörlerince beğenilmesinden sonra hoca keşfediliyor, öyle söyleyelim. Ve Almanya yolculuğu başlıyor. Orada asistanlık çalışmaları bir profesörün nezaretinde devam ederken bu Leopard tanklarını biliyorsunuz, duyarsınız yaşı müsait olan arkadaşlar. Leopard tanklarının birinin 2. Dünya Savaşı'nda Rusya'da soğuk şartlarda çalışmamasından dolayı o tankların motorunun geliştirilmesinde bir projede yer alıyor. Ve bu projenin geliştirilmesinde ciddi keşifler yapıyor ve neticesinde o fabrikada bizim bildiğimiz kadarıyla hala bir ürettiği projeden dolayı hala patent hakkından veya o şeyinden dolayı hala çocukları ücret almaya belli bir gelir şeyi devam ediyor. Böyle vasıfta olan bir insan. Tabii arkadaşlar, Erbakan hocamız Almanya'dayken milli kelimesini aslında oradan girmek lazım. Milli kelimesini çok iyi anlayan ve kavrayan bir insan olarak ülkemiz için ne yapabiliriz kaygısıyla da hareket ediyor. Hatta asistanı olduğu profesörün bir davet esnasında bir davet için çağrıldığı yere profesörün gidememesi sebebiyle davetiyeyi Erbakan hocamıza verip benim yerime sen katıl teklifi üzerine gizli bir toplantıya Erbakan hocamız o profesörü temsilen gittiği zaman bakıyor ki oradaki konuşmalar Arabistan'da keşfedilen petrol rezervlerinin dünyadaki zengin sömürgeci ülkeler tarafından paylaşılması toplantısıymış. Tabi hocayı tanımıyorlar. O profesörü temsilen gittiği için Erbakan Hoca anlatılanları dinliyor. Patlamak istiyor o toplantıda. Fakat Konumu itibariyle de uygun olmadığı için orada konuşulanların tamamını dinliyor ve eve geldikten sonra Türkiye'deki arkadaşına 40 sayfalık bir mektup yazıyor. Yani Batılıların bu sömürgeci anlayışının insanlığı nereye götüreceğini, yani ne yapmaya çalıştıklarına dair 40 sayfalık bir mektubu Türkiye'ye arkadaşına gönderiyor. Tabi Almanya'dayken de makine profesörü olması sebebiyle İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış bir ülkenin nasıl bir kalkınma hamlesi başlattığına şahit oluyor. İşin garip tarafı bizim Türkiye Zirai Donatım Kurumumuz vardı. Yaşı müsait olan arkadaşlar bilir. Eskiden hemen şu Emniyet Müdürlüğü'nün yanındaydı. Hatta şurada belediyenin işlettiği şeylerin şimdi ONG'un işlettiği yerin olduğu yerde Türkiye Zirai Donatım Kurumu binamız vardı. O kurumun Almanlara 10.000 adet motor siparişi olduğunu görüyor. Diyor ki Erbakan Hoca, biz bu motoru niye Türkiye'de üretmiyoruz? Çünkü basit bir motordu. Ben o zamanlar hatırlıyorum. O zaman hocanın içinde kıvılcımlar çakmaya başlıyor ve Türkiye'ye dönüş yaptıktan sonra bunun mücadelesine girişiyor. Yani biz niye motor yapmayalım? Şimdi ilk önce ilim adamı Erbakan'dan başladık. Tabii Erbakan Hocam bu yola çıktığı zaman biliyorsunuz dava adamı veya bize göre Allah dostu Erbakan vasfıyla da Erbakan hocamızın bağlı olduğu bir dergah vardı. Gümüşhanevi dergahı ve bunun o dönemki dergahın sorumlusu diyelim Hoca Efendisi Mehmet Zahid Kotku Hazretlerine bağlı bir insan olarak yetişiyor, bir mürit olarak yetişiyor. Dergahının isminden dolayı Gümüş Motor adı altında bir motor üretmeye başlıyorlar. Yaklaşık 200 ortaklı bir şirket. Bu motoru üretiyorlar. Bizim çoğumuzun bildiği, hala da çalışmaya devam eden pancar motor diye şimdi tabir edilen gümüş motor üretiyorlar. Bu gümüş motor üretildikten sonra tabii neticede Sanayi Bakanlığı'ndan bir onay alması gerekiyor. Sanayi Bakanlığı'na dosyayı veriyorlar. İşte üretmesi, tüketmesi gereken yakıt miktarı 5.6 litre iken, artık onun teknik tabirleri var. Bu gelen motor, pardon, 5,5 litre olması gereken 5.6 litre olduğu için bu motor Sanayi Bakanlığı'ndan onay görüp piyasaya sürülemiyor. Tabii tekrar çalışıyorlar. Devletin istediği şeyin altına 5.4 veya 5.3'e düşürüyorlar. Daha sonra tekrar veriyorlar. Tabii kabul görüyor ama bu sefer Türkiye'deki kartel, yani yurt dışından motor getirip Türkiye'ye pazarlayan kartel o günkü şartlarda 10 liraya satılan motoru 8 liraya satmaya başlıyor.
Tabii bu Erbakan hocamızın ürettiği motorun fiyatından düşük olduğu için bir yöneliş oluyor. Erbakan hocamız seri üretimi hızlandırıp o motorun daha ucuzuna motor üretip satmaya başlayınca 10 liralık motoru bu sefer 5 liraya satmaya başlıyorlar. 10 liralık motoru en sonunda 2 liraya kadar düşüyorlar fiyatını. Ve neticesinde gelinen noktada bu kartel dediğimiz aslında Türk olup da kökü dışarıda olan bizim Yahudi sermayesi veya İstanbul sermayesi diye tabir ettiğimiz şeyin tüccarların baskısı sonucunda fabrika artık bir manada
Şunları al. En büyük açışımı yapacağım.
kapatılıyor demeyelim de kapatılma süreci son dönemlere kaldı. Pasif hale getirmeye çalışıyor. Buna rağmen yanlış hatırlamıyorsam Türkiye'de 100 bin motor üretiyorlar. Pancar motor. Bu aynı zamanda bu dizilerde falan bazen görürsünüz. Özellikle Karadeniz dizilerinde bu denize açılan pat pat küçük tekneleri var. Onların motorları da aynı zamanda yine bu gümüş motor fabrikasında üretilmiştir. Tabii Erbakan Hocam Türkiye'deki oynanan oyunu bu gümüş motor serüveninde öğreniyor. Yani artık diyor ki biz kendi Anadolu sermayemize bir şey yapmak için harekete geçmemiz lazım. Bunun yolu nereden geçiyor? Odalar Birliği'nden geçiyor. Erbakan Hocam Odalar Birliği seçimine aday oluyor. Seçimleri kazanıyor. Odalar Birliği Genel Sekreter oluyor. Bir bakıyor ki devletin sanayiciye ayrılmış payının büyük bir kısmı İstanbul sermayesine veriliyor. Teşvik olarak verilmesi gereken para çok büyük bir kısmı İstanbul sermayesine aktarılıyor. Yani %80'i İstanbul sermayesine aktarılırken %20'lik bir kısmı da bütün Anadolu'daki sanayiciye aktarılıyor. Tabii bu haksızlığı görünce Erbakan Hocam onu tersine çeviriyor. Yani büyük kısmı Anadolu'ya, küçük kısmı da İstanbul dükalarına. Tabii hoşlarına gitmiyor. Demirel o günün başbakanı, onların baskısıyla Erbakan hocamızı hatırladığınız üzere Odalar Birliği sekreterliğinden zorla, polis zoruyla atarak orayı el koyduruyor. Neticesinde Erbakan hocamız bu işin siyasi emirler sonunda olduğunu bildiği için siyasete atılmaya karar veriyor. 1969 yılında Bağımsızlar Hareketi ile Erbakan hocamız
Yüzünden.
bir avuç arkadaşıyla seçimlere giriyor ve o seçimlerde meclise Konya'dan alması gereken 3 kat fazla oy olarak meclise giriyor. Ve mecliste Milletin sesi olmaya başlıyor. Yani Anadolu'nun istediği, o güne kadar bastırılmış Anadolu'nun sesi olmaya başlıyor. Maalesef ki 1971 yılında yanlış hatırlamıyorsam 12 Mart muhtırasıyla birlikte biliyorsunuz meclis kapatılıyor, bir ihtilal oluyor. Daha sonra 1971 ihtilalinden sonra Milli Nizam Partisi adı altında Erbakan hocamız 24 arkadaşıyla meclise giriyor. Pardon, 48. 48 milletvekiliyle meclise giriyor. Tabii meclise giriyor fakat o günün partileri biliyorsunuz Demirel'in ve İsmet İnönü'nün partileri hükümet kuramıyorlar. Erbakan hocamız Milli Nizam Partisi kilit parti. 1973 yılında en son onlar hükümet kuramıyorlar. 73 yılında Erbakan hocamız Ecevit'le bir hükümet kuruyor. Çok büyük tepkiler alıyor. Bugün olduğu gibi. Bu kurulan hükümetin en büyük hizmetlerinden bir tanesi hatırlayabildiğimiz, hatırladığımız, kafalarımızdan, zihinlerimizden silmediğimiz en büyük başarısı Kıbrıs Barış Harekatı arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz. Ecevit'in İngiltere'den onay almak üzere gittiği bir zaman diliminde 1974 20 Temmuz'unda orduya harekat emri vererek oradaki mazlum, zulüm altında inleyen Kıbrıslı hem dindaşlarımızı hem ırktaşlarımızı, kardeşlerimizi özgürlüğüne kavuşturuyor ve bugünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin temelleri o gün atılıyor. Tabi Kıbrıs, Erbakan hocamızın bir Kıbrıs davası var. Zaten kitabında da bahseder. Kıbrıs davamız diye. Kıbrıs'ı anlatırken Erbakan hocamız arkadaşlar Hala Sultan'dan çok bahseder. Dinleyen arkadaşlarımız olmuştur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın halasının kabri Kıbrıs'tadır. Kıbrıs Barış Harekatı yapılırken tabi Barış Harekatı emri veriliyor ama neticede koalisyon ortağı var. Erbakan Hoca koalisyon ortakları karşı çıkıyor. Yani İngiltere'den dünyaya rağmen nasıl bir harekat başlatılır? Harekat durdurulmaya çalışılıyor. Genelkurmay Başkanı'nın ricası üzerine efendim bizim bir kendimize göre çizdiğimiz bir sınırımız var. Yani o sınırlara kadar biz bu harekatı tamamlayamazsak bizim ordularımızı, askerimizi oradan tekrar geri süpürürler. Bir noktaya kadar, bir sınıra kadar harekata devam ettirelim mecburiyeti olduğu için o sınırlara kadar ordumuz gidiyor. Yani bugünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sınırları oluyor aynı zamanda. Erbakan Hocam istiyordu ki Peygamberimizin halasının olduğu topraklar da bu Cumhuriyet Türkiye Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sınırları içerisinde kalsın ama buna koalisyon ortağının muhalefeti sebebiyle yetiştiremiyor, yetişemiyor. Magosa sınırları içerisinde yanlış hatırlamıyorsam maalesef o topraklar o bölgede kalıyor. Ama neticede Kıbrıs Barış Harekatı Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın Başbakan Vekili olduğu bir dönemde elhamdülillah başarıya ulaşarak bugünkü Kıbrıs Devleti'nin temelleri atılmış oluyor. Tabi Kıbrıs Barış Harekatı'nda yani devlet adamının nasıl olduğuna, nasıl olması gerektiğini gösteren bir sürü olaylar vardır. Bunlardan birkaç tanesi Kıbrıs Barış Harekatı emri verildikten sonra Genelkurmay Başkanı hocamıza diyor ki Semih Sancar, efendim diyor bize daha önce de Kıbrıs Barış Harekatı, Kıbrıs Harekatı için emir verildi. Ama iki defa diyor donanmamız yola çıktı ve geri döndürüldü. Eğer aynı şekilde yapacaksanız diyor bu emri geri çekin. Ama diyor barış harekatı da olacaksa, barış harekatı da başlatılacaksa ben diyor bir Karadeniz çocuğuyum. Altıma diyor bir taka alır, o takayla yine Kıbrıs'a çıkarım. Erbakan Hoca diyor ki merak etmeyin komutan. Şu anda iktidarda biz varız diyor. Hükümette biz varız ve bu yetkiyi alan o günkü Genelkurmay Başkanı ordulara harekat emri veriyor. Yine bana göre burnumuzu sızlatan, içimizi titreten bir olay. Erbakan hocamız Barış Harekatı için emir verdikten sonra komutanlara Ankara'daki Akıncı üssüne gidiyor. Komutana diyor ki bütün pilotlarınızı sahada toplayın. Tabii komutan emri yerine getiriyor. Başbakan neticede Erbakan hocamız. Orada Erbakan hocamız müthiş bir konuşma yapıyor. Özetinde diyor ki arkadaşlar şu anda Kıbrıs Barış Harekatı emrini verdik. Tabii bizim bu emrimiz anında Pentagon'a ulaştı diyor. Bizim gemilerimiz yola çıktı. Onlar da diyor bu emir şeyi duyduktan sonra donanmasını Kıbrıs'a doğru yönlendirdi. Bu gelen Amerikan gemilerinin üstüne intihar dalışı, bizim istişhat dediğimizde mi hocam? İstişhat mı oluyor? Şehadet dalışı yapabilecek pilotlar istiyorum deyince, bunu yapabilecek pilot bir adım öne çıksın deyince sahadaki bütün pilotlar bir adım öne çıkıyor.
Erbakan hocam teşekkür ederim diyor. Yanındaki komutan hocam diyor, Sayın Başbakan, siz bizden böyle bir pilot isteseydiniz biz bu pilotu size verirdik. Niye diyor böyle bir şey yaptınız? Erbakan Hoca diyor ki işte devlet adamının vasfı oradan geliyor. Bir tanesini anlatıyoruz. Arkadaşlar diyor, bizim şu yaptığımız hareketi, pilotlarımızın yaptığı hareket de Pentagon'a anında ulaştı. Pilotlarımızın bu hareketinden sonra Amerika diyor bir milim kımıldayamaz. Ve gerçekten de Amerika donanmasını durdurmak zorunda kalıyor. Yani Türkiye'den uçaklarına binip Amerikan gemilerine şehadet dalışı yapabilecek yüzlerce pilotun olduğunu görüyorlar. Bunu gösterebilmek önemli. Yani harekat emrini vermek ayrı bir kabiliyet, kalite. Ondan sonra da oraya gidecek pilotlara o şeyi vermek, duyguyu yüklemek ayrı bir şey ve Amerikan gemilerini durdurabilmek ayrı bir devlet adamlığı. Bu devlet adamlığını şimdi arıyoruz değil mi? Bütün iliklerimize kadar hissediyoruz. Tabii Kıbrıs Barış Harekatı'nda biliyorsunuz neticede dünyaya baş kaldırıyorsun. Garantör İngiltere, Amerika, onlar tek millet. Ambargo uygulamaya başlıyorlar. Kaddafi diyor ki, Kaddafi biliyorsunuz Türk ordusu içerisinde yetişmiş bir subay. Yani askerliğini, askeri kabiliyetlerini Türk ordusu içerisinde yetişmiş birisi. Erbakan hocamıza diyor ki, hocam askerinizin ihtiyacı olan bütün yakıtları biz karşılayacağız. Lastikleri eskiyor tabii. Uçakların iniş kalkışlarında lastikler çabuk eskir. Diyor ki uçaklarınızın lastiklerini biz göndereceğiz. Ve bu Kaddafi'yi maalesef Akdeniz'de NATO gemilerine koruma vererek biz feda ettik. O olayın farklı bir boyutu. Erbakan böyle bir Erbakan. Tabii 74 harekatından sonra Ecevit'e bir cesaret geliyor. Medya aynı bugünkü medya gibi. Kıbrıs Fatihi Ecevit diye öyle bir pompalanıyor ki Ecevit kendisine cesaret buluyor. Tabii bu arada bizim Milli Nizam Partisi milletvekillerinin içerisinde de Erbakan hocamıza maalesef sadakatli davranmayan milletvekilleri bir af kanunu dolayısıyla Hocamızı Ecevit nezdinde duruma düşürüyorlar, boşluğa düşürüyorlar. Bazı sebeplerden dolayı o hükümet dağılıyor. Ecevit'in özellikle Kıbrıs seçimleri, Kıbrıs harekatından sonra güç bulması. Hükümeti dağıtıyor, o hükümet dağılıyor. Daha sonraki seçimlerde bizim milletvekili sayımız düşüyor, 24'e düşüyor. Fakat yine kilit parti oluyoruz. Allah'ın hikmeti. 1978 yılında bu sefer Ecevit, pardon, Demirel, Türkeş ve Erbakan Hocam tekrar bir milliyetçi cephe hükümetleri kuruyorlar. Yine bu hükümet dönemlerinde Erbakan Hocamızın yine 73'te kurduğu koalisyon hükümet dönemlerinde de aynı. Özellikle İmam Hatip sayıları artırılıyor. 26 tane yanlış hatırlamıyorsam İmam Hatip okul açılıyor. İmam Hatiplere üniversiteye girme hakkı tanınıyor. Diğer taraftan yurt dışında okuyan özellikle Ezher'de, Bağdat'ta, Medine'de okuyan öğrencilere Türkiye'de üniversite hakkı, geçiş hakkı tanınıyor. Bu çalışmaların yanında da özellikle bizim ağır sanayi hamlesi dediğimiz Erbakan hocamız ağır sanayi hamlesini iki hem Ecevit ortaklığında hem de Milliyetçi Cephe hükümetleri dönemlerinde hiç akamete uğratmadan başlatıyor. Yaklaşık 300 civarında fabrika temeli atılıyor. Bunun 160'ı hayata geçiriliyor. Bugün sata sata bitiremedikleri fabrikaların temelleri o günlerin eseri. Özellikle şeker fabrikaları, çimento fabrikaları, bunun yanında işte alüminyum fabrikası Seydişehir'deki Diyarbakır gibi bir yerde arkadaşlar Erbakan hocamız bu barajlarda kullanılacak olan tribün fabrikası yapmış. Şu anda hala açık ama pasif durumda, yani yeterli şey olmadığı için, personel olmadığı için çok aktif değil. Yani Diyarbakır gibi bir yere tribün fabrikası kurdurabiliyor. Van'da bölgenin durumuna göre Sümerbank fabrikaları, ayakkabı fabrikaları kurduruluyor. Yani müthiş bir sanayileşme hamlesi bu dönemlerde koalisyon ortaklığı şartlarında yapılmaya çalışılıyor. Tabii 80 ihtilaline kadar, 80 yılına kadar 6 Eylül'de yapılan Kudüs, Büyük Kudüs mitingi ihtilal içinde bir bahane olup 12 Eylül ihtilaliyle bütün partiler kapatılıyor. Bunun içerisinde Milli Selamet Partisi de dahil olmak üzere ve Erbakan hocamız tutuklanıyor.